Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyoruz arkadaşlar. Sizinle en güzel video çekiyoruz. <laughs> Arkadaşlar. Durun durun arkadaşlar. Bu aralar benim saçım kısa görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Benim saçım bir videomda şu kadardı değil mi arkadaşlar? Annem babam benim saçımı kestiler bu arada. Değil mi Anişko?
Evet.
Annem babam benim saçımı kesti. Saçım videolarında şuradaydı arkadaşlar, yorumlarsanız. Şimdi de onun şurasından buraya oluyor. Ben de ve kolonya çok güzel bir şey. Bunu açıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Açıyoruz. Bak bu bildiği şeyi azıcık elimize döküyoruz. Mikropları öldürüyor. Sonra bunu yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bunun kapağını alıp kapatıyorsunuz. Bakın ben kapatıyorum. Şimdi biz bunu kenara koyalım. Şuraya. Arkadaşlar Anişkom'un bir gün telefonuyla oynar. Şimdi telefonuyla. Sen oynama aşkım. Bir şey yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Değil mi? Yeşil karışamaz. Harikasınız arkadaşlar. Bakın sizlerle birlikte oyuncaklarımla oyun oynuyorum arkadaşlar. Ben size söylemeyi unutmuşum. Oyuncaklarla oynayacağım diye onu aynı videomdayım arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. Bakın minicik oyuncaklarımla. Siz televizyon bakıyorsunuz arkadaşlar. Şey var, sizi hiç istemiyorum. Bakın şu kadar olsa bakın harika. Sonra şu olsun. Sandalye. Sonra bu olsun. Bakın. Oturtalım. Çok güzel bakın. Arkadaşlar böyle duruyor. Neden oturmuyorsun göbekli?
Arkadaşlar oturması lazım. Bunu bir saattir uğraşıyorum herhalde. Otur oğlum şimdi ya. <laughs> Taşımıyor arkadan. Yıkılıyor adam. Adam yıkılıyor. Peki o zaman Şirin Ana'yı deneyin. Şirin Ana. Kıdırınız mı? Bu Şirin Ana. Şirin Ana'yı <laughs> Şirin Ana arkadaşlar. <laughs> Böyle bir isim olur mu? Şirin Ana. Seni oturalım Şirin Ana. Şirin Ana otur. <laughs> Şirin Ana böyle otur. <laughs> Arkadaşlar bu Şirin Ana zürafa diye hepsi devirmiş. Şirin Ana, Şirin Ana. <laughs> Elektrik kesiliyor mu ya?
Bunlara inanmayın dedi. Benim anladın mı?
Arkadaşlar bugün sizlerle bir video çekiyoruz biliyorsunuz.
Bu yarışmaya devam eden herkes benim gibi karakterinden ödün vermeden olduğu insan gibi devam edebilir.
Biliyorsunuz şimdi daha şimdi bu arada. Bakalım.
Değil mi? Yani neyse öyle davran dedi.
Şinanana. Şinanana buraya otur Şinanana. Şinanana devirmesi. Şinanana deviriyor arkadaşlar bu oğlanlar.
Şu an az önce yani verdiğim öğüde uyarak devam eden arkadaşlar yarışmaya ki
Şirinana, Şirinana. Nana nana. Otur.
buradan çıktıktan sonra aynaya bakabilecek güçleri olur.
<laughs> Ben şuraya oturayım.
Teşekkür ederim.
Aman.
Ama bence
Ben en iyisi şuraya oturayım. Anne gel. Düştüm. Hemen geliyorum. Geldim kızım ya. Neden düştüm bak. Orada sandalye yoktu ya. Ya sandalye orada görmüşsün. Bakın. Bakın bu büyüklükte onun. Anne. Bak şimdi. Ben buradayım ya. Resulallah'ım bay. Buraya sen kendin çözeceksin. Arkadaşlar şimdi
Bugün ada hayatında uyandığım için çok mutluyum.
son kontrolünü yap.
Elenmedim. Yani bugün benim günüm diyebiliriz.
Siz şuraya yatın.
Sancakay'ın vedasına çok üzüldüm. Sonuçta sporcuydu o.
Burada şuraya.
Hani bence yazılmaması gereken isimlerden birisiydi.
Bizim sandalyelerimiz böyle ürünü. Harika.
Sancakay'ın performansında bir tık daha geride olan arkadaşlar vardı o odada.
Şu tarafa doğru döneceğiz. Şimdi.
Stratejik bir hata yaptılar benim fikrimce.
Harika hissediyor. Harika hissediyor musun?
Bence orada herkes birbirine girmiş.
En harikası.
Ben anlamadım.
Acayip harika hissediyorum.
Hanzade Çok ağladı sanki Geceye bu arada.
Şimdi neler yapalım size şimdi?
Gördünüz mü? Evet, bayağı. Bayağı En çok sevinen de Aleyna oldu sanırım.
Saçınızı şimdi yapacağız. İşte oldu.
Aleyna ile Ayşe bence.
Harika. Ay ay ay, bu sandalye bu arada düşecek mi?
Abi nasıl Abi ya? Böyle samimiyetsiz formalite anlamıyor.
Düşecek anne. Anneciğim.
Evet, çok garip Yani ben yani Aleyna'nınkini net gördüm.
Anne düşecek. Ah.
Ayşe'yi zaten sancaklar çok sarılmadı bile.
Ah. Senin anı ne kadar komik.
Yani böyle herhalde böyle bir yan
Evet.
Ay ne kadar güzel.
Belli etti bize. Zaten sonuncu kişi en son sarıldı. Diğerlerine öyle sarıldı bence.
Poyraz, Hanzade, Reşat.
Reşat. Ben onlara bir sarılmayacak falan zannettim, biliyor musun?
Ben şişkoyum. Anneciğim şişkoyum.
Sonra sana bırakmak
Arkadaşlar, arkadaşlar.
O giderken söylediği laflar Ayşe ile Aleyna'ya Kesinlikle bence.
Sizi unuttuğumu sandınız umarım.
Bence aynaya bakacak yüzleri Aynaya bakacak yüzleri yok falan.
Demek ben sizi <laughs> unutmadım arkadaşlar.
Kesin Ayşe
Şunu buraya koyalım.
Konseyde bizim gördüğümüz Ayşe ile Aleyna gülüşler, kendi aralarında konuştular.
Şunu şuraya koyalım. Bunu şuraya.
Sonra hani üzgün durdular ama bir saniye önce güldüler, sonra da işte üzgün durdular.
Sonra buraya koyalım. Sonra şunu buraya koyalım. Sonra şunu buraya koyalım.
Yani bir samimiyetsizlik sezdim ben Demek ki hani samimiyetsizlik var ama Ayşe ile Aleyna'yı da suçlamıyorum.
Atalım aşağı. Ve videomuz bitiyor arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Belki Sancaklar'dan kaynaklanan bir durum var. Şeyi de çok kızlar arasında daha çok sorun vardı aralarında.
Bu arada burayı izlediyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Ve bu eve gelin. Tarifini size butonunda bırakıyorum galiba. Ve ojelerime bakın arkadaşlar. Kıpkırmızı ojeler. Bakın. Oje. Benim ojelerim var kıpkırmızı arkadaşlar. Beğendiniz mi? Bence ben çok güzel arkadaşlar. Kıpkırmızı ojeler. <laughs> Videolarımda da oje olacak bazen. Bye bye.